Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün park etme ile ilgili birazcık muhabbet edeceğiz, sohbet edeceğiz. Mesela buraya park edeceğim şimdi. Son anda direksiyonumu sola kırıyorum ki arabanın götü arkaya baksın. Arkamdan motorcu arkadaş geliyor. Şöyle onu bir dakika şimdi geçsin o. Son anda sola kırıyorum. Arabanın poposu park edeceğim yere bakmasını istiyorum. Geriye takıyorum. Amacım bu arabanın hemen bitişinden hemen önce arabayı mümkün olduğunca buna yakın şekilde içeriye sokarken arabanın burnu kimseye çarpacak mı diye bakıyorum. Sonraki amacım, direksiyonu düzeltiyorum ve sonraki amacım arka lastikle bir arka lastiğim kaldırıma dayanırken bir arka lastiğim de bu arabaya dayanıyor gibi olmalı. Şu an direkt direğimin hemen altında lastiğimin olduğunu biliyorum. Direğin artık o arabaya geçtiğini biliyorum. Hatta hatta risk almamak adına biraz daha geriye geliyorum. Nasıl olsa alanım var diye. Buradan itibaren direksiyonu sola doğru kırıyorum. Araba şu an arka lastik. Aynamdan bakıyorum. Sizler görüyor musunuz? Şöyle bakalım. Arka lastiğe çok azıcık mesafem var. Buradan da ben zaten bu kameraya alışık olduğum için biliyorum. Yanaşıyorum. Direksiyon şu an sola doğru kırık olduğu için birazdan sağ ön lastiğimin arkası kaldırıma dayanacak. Dayandı. Bunu çok yapmaman lazım. Bunu zaten dayanmadan hemen önce senin hissediyor olman lazım, biliyor olman lazım. Çünkü durduk yere alt takıma buradan darbe geliyor. Boş yere sağ ön lastikten darbe geliyor. Mümkün olduğunca çarpmadan ve sarsmadan bu parkı gerçekleştirmemiz gerekiyor. Tek seferde ne yapmışız diye bir bakalım. Durum böyle. Şimdi bir de aynı parkı diğer yönden gelişimizi deneyelim. Geriye takalım. Direksiyonu sağa doğru kıralım. Arabanın burnu yavaştan dışarıya çıksın. Tüm aynalara hakim olun.
Şimdi arabayı burada bir yerde çevirmemiz lazım. Şöyle yapalım. Buradaki yere girelim. Ha, bak şimdi. Geri gel. Geri gel. Bu arabaya yanaş. Tamam. Buraya gir. Güzel. Geri gel. Hallettik. Şimdi de aynı yere diğer yönden gelirsek nasıl park edeceğimize bakalım. Son anda direksiyonu kır. Arabanın poposu içeriye baksın. Geriye doğru gelirken bir lastiğin kaldırıma, bir lastiğin de arabaya doğru gitme. Şu an arabaya doğru daha çok gidiyorum. Yani kaldırıma daha fazla gitmeliyim. Şu an daha doğru oldu. Direksiyonu kırıyorum. Arka lastiğim kaldırıma dayanmadan önce ve bu arabaya <laughs> çarpmadan önce durmam gerekiyor. Şimdi biraz daha geriye doğru gidersem sol ön lastiğim şu an böyle durduğu için kaldırıma lastiğimin arkası çarpacak. O yüzden bunu istemiyorum. Direksiyonu sola kırıyorum ve arabayı içeriye alıyorum. Ön lastiğim dayanmadan hemen önce duruyorum ve direksiyonu düzeltiyorum. Mesela bu sefer çok iyi olmamış ama zaten burada su kanalı var bir de. Su kanalı olduğu için zaten aslında doğru park etmişiz. Araba park etmenin en püf noktası, yani asıl yapman gereken şey, ben sadece şuna odaklanıyorum. Karşıdan gelen araba var. Tek odaklandığım şey, sürücü kurslarında mesela anlattıkları bir hareket var ya. Sürücü kurslarındaki olayı kendimde nasıl hafiflettiğime bakalım. Mesela bak şurada da park yeri var, buraya konuşalım. Ne diyorlar? İşte iki arabayla aynı hizaya gel. İşte yok dikiz aynan şuraya denk gelsin, yok buraya denk gelsin. Sonra direksiyonu kır. İçeriye gir falan diye anlatıyorlar ya. Bakın zaten ben bu aşamayı size ne diyorum? Son anda direksiyonu sağa kırın dediğim zaman zaten bu aşamaya geliyorum. Yani o bütün sürücü kurslarında bize anlattıkları aşamaları geçiyorum. Tam yanımdaki arabaya geldiğim zaman direksiyonu sağa kırdığım zaman zaten ben burada oluyorum. Buradan itibaren zaten tek yapmam gereken şey bir lastiğim kaldırıma, bir lastiğim arabaya doğru gitmeli. Ama kaldırıma daha fazla gitmeliyim. Çünkü diğer arabaya vurmamam gerekiyor ya. Bakın şimdi.
Bu lastiğim kaldırıma çarpmadan hemen önce direkt direğin hemen altında, şimdi sol ayağımın altında lastik var ya, şu an geçti. Ama bak şu an daha yakınım. Buradan mesela bakıyorum, şey daha uzağım lastiğe, şey kaldırıma uzağım. Yani arka lastiğimi öncelikle buraya oturtmam lazım. Oturduktan sonra çevirirsem arka lastik dayandı. Araba kastı kendisini, durdu. Şimdi içeriye doğru girdiğimiz zaman yine parkımızı gerçekleştirmiş olduk. Yani burada yaptığımız en önemli şey ne? Arabanın arka iki lastiğini doğru yere oturtmak. Çünkü ön iki lastik hareket ediyor zaten. Ön iki lastiği azıcık açıkta kalırsa sola kırarsın, e, çok yanaştıysan sağa kırarsın. Ama arka iki lastik sabit duruyor. Onu hareket ettiremiyorum. Benim park etmem gereken sadece arka iki lastik var. Ön tarafı istediğim gibi yönlendirebiliyorum zaten. Çıkarken de hafiften direksiyonumu sola kırıyorum ki bak buradan açı kazanayım diye. Örnek veriyorum, araba diyelim ki iki buçuk metre ise ben direkt çıkarken direksiyonu hafiften sol yapınca arabanın burnu birazcık bile böyle gelince çıkarken iki buçuk metrelik arabanın en azından elli santimini yol almış oluyorum. Geriye iki metresi kalmış oluyor mesela. Aynam çok aşağıda kaldı demin. Yolu göremiyorum. Motorcu falan gelir diye çok korkuyorum. Şimdi buradan çıkışımı gerçekleştiriyorum. Mesela bu sefer de diğer tarafa doğru koyalım. Burası park edilmeyecek bir yer ama öylesine çalışıyoruz. Son anda geldim, direksiyonu kırdım. Arabanın poposu içeriye doğru bakıyor. Burada önceliğimiz bu arabaya mümkün olduğunca yakın geçmek. Çünkü arabanın arkasını bir an önce benim en doğru alana getirmem lazım. Arka lastiğimi kaldırıma bir an önce dayamam gerekiyor. Bak daha halen mesafem var. Şimdi ön direk zaten çoktandır şeyi geçti. Arabayı geçti. Direksiyonu içeriye doğru kırdığımda arka lastiğimin kaldırıma çok değdirmek istemiyorum. Çünkü patlayabiliyor da. O kaldırımla jant arasında e, kaldırımda tesadüfen bir çıkıntı bir şey olursa jantla lastiğiniz birbirinden ayrılıp durduk yere e, uğraşırsınız. Patlamaz ama hava kaçar. Yani lastiklerinizi mümkün mertebe kaldırıma sürtmemeye çalışın ama e, sürtecekseniz de çok kontrollü ve yavaş yavaş. Zaten hissediyoruz ya, ben her zaman ne diyorum? Dört lastiğinizi hissetmeniz lazım. Ona e, tam anlamıyla hakim olmanız gerekiyor diyorum ya. O yüzden işte arabanın dört lastiği ayaklarımız gibi olmalı. Yoksa hiçbir zaman iyi bir sürücü olamayız. Hiçbir zaman başaramayız. Lütfen o dört lastiği ayaklarınız gibi hissedin.
Arabanın direksiyonunu sağa çeviriyorum. Şimdi gaza bastığımda bir süre sonra sağ ön lastiğim böyle durduğu için birazdan kaldırıma dayanacağını biliyorum. Kaldırıma dayanmadan hemen önce durmam gerekiyor. Çünkü alt takımıma buradan darbe gelsin istemiyorum. Direksiyonu mesela birazcık daha milimcini ilerleteyim. Bak gelmişim, görüyorsunuz mu? Bir milim bile arabayı hareket ettiremedim. O kadar hakimim ki istemsizce zaten dokunmak üzereyken durmuşum mesela. Şimdi dışarıdan ne oldu diye bakalım. Araba şu an burada. Bakın yokuş yukarı durduğu için görüyor musunuz? El, şu an tüm yük el freninde. Böyle yerlerde bir de parka almak lazım. Şimdi bakalım ne yapmışız. Bakın tam dayandığı yer. Evet arkadaşlar, park etme ile ilgili kafanıza takılan başka bir şey olursa yine detaylı detaylı konuşuruz. Bir de hazır yokuştayken arabayı P moduna alma ve işte şey hani istop ederken nasıl etmeli diye o kısmı konuş. Şu an mesela ben arabayı istop etmedim ama P, P'yi aldım ya. Bakın şimdi. Önce el frenini çektim. Tüm yük el frenine geldi. Sonra P'yi aldık ya. Bakın araba P'den çıkarken çok rahat çıktı, gördünüz mü? Ama şimdi boşa alacağım. Ee, el frenini bırakacağım. Arabayı birazcık salıyorum. Dur, direksiyonu düzelteyim. Arabayı birazcık salıyorum. Şimdi R'den direkt P'yi alıyorum. El freni çekiyorum. Şu an tüm yük şanzımanda olduğu için ne olacak biliyor musunuz? Bakın şimdi. Gelmiyor. Tak diye geldi. Yani N'deyken arabanız kayıyorken el freni çekiyor. <laughs> Bir yandan anlatıp. Heh, dur. Araba N'deyken gel geri. Arabanın ağırlığını el freninin tuttuğunu hissettikten sonra artık araba el freninde. Sonra ayak frenine basıyorum ve sonra P'yi alıyorum. Şimdi ayağımı frenden bıraktım. Bakın P'den yine çok rahat çıkacak. Bak hiç sıkıntısız tak diye geliyor. Evet arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. İyi bakın kendinize. Kafanıza takılan bir şeyler oldu mu yazabilirsiniz.